Hayır.
Tuvana ne yapıyorsun?
Dastane.
Ay,
Hiç pastane. Babuş çarşıda mıyım? Yemesini ay. Çadırımı da tülerim. Ona tutup ay çat.
uykusu mu gelmiş? Onun kulakları, elleri, ayakları çalışıyordu. Bir göstersene nasıl çalıştığını bize.
Baş, omuzlar, dizler, parmaklar. Baş,
Omuzlar, dizler, parmaklar, dizler, buruklar.
omuzlar, dizler, parmaklar.
Başka neyse şarkılar söylüyor. Bas bakalım. Hmm.
O benim
Bekle bakalım.
seviyorum.
Çok. Ayağına bas bakalım. Aa. Tuvana'nın ayıcığı ne tür sesler çıkıyor? Dur bakalım, bir kere basalım. Bekleyelim. Gülüyormuş. Öbür ayağına da bas.
Mavi ayak.
Bir daha bas bakalım. Ne diyecek bize? Aa, gıdıklanıyormuş.
<laughs> Şimdi bunu uyumam.
Tuvana, senin bir tane daha bebeğin vardı böyle şarkı söyleyen. O uyuyorsa onu buraya yatır.
Tamam tamam.
Şuraya yatır hemen. Ah ah ah, o uyumuş. Hemen uyutalım bunu. Piş, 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 piş. Diğer şarkı söyleyen bebeğin neredeydi?
Aa. Ee, yok.
Bak orada gelinlikli bebek.
Bu işte.
Aa, gelinlikli bebeğin.
Tamam. Ay. Ayak.
Bir bas bakalım neler söyleyecek bize, nasıl şarkılar söyleyecek.
Merhaba, sen benim yeni arkadaşımsın. Hadi şarkı söyleyelim ve oyun oynayalım.
Hadi şarkı söylesin. Oo. Hadi ver ben onu oynatayım. Ver. Ay süpersin. Tuvana ve bebeği çok güzel bir şekilde oynuyor. Yaşasın.
Anne babam bunu marketten almıştı biliyor musun?
Aa yo, bunu deden almıştı, hatırladın mı?
Evet, anne. Anne de bana bunu almıştı.
Aa, başka ne şarkılar söylüyor?
Anne bastı sanki.
Oh! Göbek göbek. Tuvana ile biz oyun oynuyoruz.
Aa! Babam da delirdi. Oynayacağız biz, tamam mı?
Aa, sarıl bana diyor. Sarıl anneciğim. Hadi öp, o yorulmuştur. Sen sulu boyalarınla boyama yapmak ister misin?
Evet. Evet.
Harika, o bebeğin de uyusun.
Hadi çıkart. Hemen çıkartalım.
Aa, çantanı göster önce bize. Bir çantanı görelim. Nasıl bir çantan var senin öyle? <gasps> Tuvana mı yazıyor çantanda? Bir göremedim, bir gösterebilir misin? Harikaymış. Kardan adam var. Kar tanesi var. Geyik var. Bayıldım. Hadi çıkar bakalım sulu boyalarına bakalım. Nasıl sulu boyaların var senin?
Çıkartıyorum. Neyse. Şey.
Aa, Tuvana'nın sulu boyaları.
Şimdi ben diş fırçası yapıyorum.
Diş fırçası değil, boya fırçası o.
Boya fırçası. Ama su lazım bize anne.
Evet. Su mu lazım? Doğru, haklısın.
Evet.
Sulu boyayı kullanabilmek için bize ne lazım?
Fırça.
Su.
Evet su.
Hemen biz arkadaşlar bekleyin. Hemen bir su alıp geliyoruz.
Masaya koyayım bunları ben benim masama.
Evet. Ne yaptın? Doldurdun mu suyunu Tuvana?
Doldurdum.
O zaman hadi koy yerine ve bir kitap seçelim.
Koydum. Bu tutmuyor.
Yardım etmemi ister misin? Evet, bak oldu, gördün mü?
Şimdi bunu boyayalım.
Şimdi önce bir kitap şey e, boyama kitabı seçmelisin.
Evet, bunu istiyorum.
Bravo. Tuvana bir boyama kitabı seçti.
Atapot. Atapot bu anne.
Evet, İngilizcesi neydi?
Boyayacağım.
Octopus.
Bu boyayacağım.
Evet, şimdi boyayacağımız yeri seçelim mi?
Anne bu boyamıyor.
Çünkü onu suya batırmamız gerekiyor. Bir önce nereyi boyayacağımıza karar verelim. Arkadaşlara da gösterelim.
Ev, nereye boyayacağım?
Gemiyi mi boyayacaksın? Ne rengi boyayacaksın gemini?
Yeşil.
Oo, bir bakalım bakalım nasıl boyayacakmış Tuvana. Vay! Arkadaşlar Tuvana sulu boyasıyla gemiyi boyuyor. Şimdi siyah nereyi boyayacaksın?
Şuraya boyayacağım.
Hmm.
Tuvana boyuyor musun sen?
Yarı.
Boya bakalım boya. Arkadaşlar gemisini yeşil karar verdi Tuvana. Evet, harika boyuyor. Devam et. Ben de yardım etmemi ister misin?
Evet, suya bandır.
Tuvana'nın gemisine ben de yardım edeceğim.
Şuraya bandır.
Hemen bandırıyorum yeşile. Hızlı hızlı boyamak için Tuvana geç kalabilir çünkü. Ona yardımcı olmak istiyorum.
Anne.
Vay, süper oluyor arkadaşlar. Bakın ben de boyuyorum.
Ne göster. Bu da bitti.
Evet, boyuyoruz boyuyoruz.
Aa, burada bitti.
Bitmez bitmez. Bak ben nasıl boyadım, gördün mü? Yuvarlakları boyamayalım, onları başka renge boyardık.
Onları suya boyayacağım. Olmuyor. Ne? Bandırıyorum.
Evet.
Hızlı bandıracağım ben.
Boya bakalım, boya bakalım. Göreyim ben nasıl boyuyorsun.
Hızları buraya buraya buraya.
Orayı öyle mi boyayacaksın? Kırmızı mı? O kırmızı olmamış, biraz kahverengi gibi. Nasıl kırmızı olmuş o öyle?
Hemen sonunda bandır. Unutmuşum tarihlerini ben.
Oo.
Hemen
Onu şey yapalım. Siyah o çünkü.
bunu yapalım.
Temizleyelim böyle.
Bunu yapalım. Ay elime bandı.
Ha, kırmızıyı şöyle çok yaparsak kırmızı rengi ulaşırız. Kırmızıya çok fazla yap.
Aa.
Hemen yapalım.
Bak.
Aa,
Hemen masaya sürmem lazım.
masaya sürülmez, peçeteye sürülür o.
Hiç yok ki ben anne. Anne ben şundan yapacağım.
Arkadaşlar siz evde tabii ki daha güzel boyayabilirsiniz. Tuvana daha küçük olduğu için biraz karışık boyuyor.
Bunu boyuyorum işte ben. Hani? Hani ben mavi.
Mavi değil, kırmızıyla boyuyorsun şu anda sen.
Kızı böyle yapayım.
Ben de yardım edeyim mi senin kırmızına?
Anne zaten burası. Hani anne?
Şuraya yeşil kısmını boyayabilirsin. Oraya değil. Bak şuralar var ya, şuralar.
Tamam.
Oraları boyayabilirsin. Evet, Tuvana'nın kırmızısına yardım ettim ben. O da benim yeşilime yardım ediyor şu anda.
Ay.
Ay çizildi.
Aa, bir de boyayayım anne.
Orası boyanmaz.
Şu kenarları.
Evet, Tuvana'yla biz boyuyoruz arkadaşlar.
Tuvana her yeri yeşil boyadı ama birazdan size nasıl olduğunu göstereceğim resmimizin. Boyuyor musun bakalım? Hadi devam et bakalım. Arkadaşlar Tuvana'nın resmi bitmek üzere. Sulu boya çalışması.
Şurayı da boyadım bana da.
Evet, boya boya bakalım nasıl boyuyorsun görelim bir. Biz boyamamıza devam edelim.
Anne şurayı da.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Şurayı.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.